Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Bu akşam ne yapıyoruz? Sıcağı sıcağına saat şu an 19.45. Evet, maç biteli bir süre oldu ve hemen sıcağı sıcağına 9'dan önce çekelim videoyu ve yükleyelim istedim. Biliyorsunuz ki maçları 6 ve 9 arasında, videoları 6 ve 9 arasında yüklüyoruz artık. Onun haricinde bu akşam oynanan Fenerbahçe Antalya maçı ve yine Trabzon Beşiktaş maçının da videoları kanalda olacak arkadaşlar. İkisinden birini bu akşam yükleyeceğim. Diğeri yüklersem eğer yüklerim, yüklemezsem eğer de yarına kalır muhtemelen. Ama kanalda olacak arkadaşlar. Videolar gelmeye devam edecek. Şimdi Giresunspor 0-0 berabere kaldı. Bana göre çok beklediğim bir maçtı aslında mücadele anlamında ama bu kadar fiziksel üstünlük ben beklemiyordum. Bu bakımdan gerçekten takımımla gurur duyuyorum. Mustafa Kaplan'ın bir pozisyonu var. Pozisyon derken daha doğrusu bir rahatsızlık geçirdi maç içerisinde, maçın son bölümlerinde ve sahanın içine dizlerinin üstüne çöktü. Fenalaşmış ve tansiyonu düşmüş. Sonradan zaten kulüpte gerekli açıklamayı yaptı ve gerçekten korkuttu yani bizi. Ambulansla beraber sağ kenarına geldi. Ambulansın içinde bir müdahale yapıldı arkadaşlar. Yazılan çizilen çok ani olmuş herhalde orada. Yani tam net bir bilgiye ulaşmadan işte hastaneye götürüldü falan, öyle bir şey yok. Saha içindeydi, ambulansın içindeydi ve ambulansın içinde müdahale yapıldı. Tansiyonunda 19'a 10 galiba. Yanlış bilmiyorsam. Tansiyon işlerinden de hiç anlamam ama kendisinin şu an durumu iyi. Maçtan sonra da oyuncularımız direkt kendisinin yanına koştular. Mustafa Kaplan'a ayrıyeten geleceğim oyun içerisinde ama en başta söylemem gerekiyor ki hocam geçmiş olsun. Tansiyonu düşmüş olabilir. Bu gayet gayet insani bir durum ama maçtan sonra basın toplantısında rakip takım teknik direktörünün adını bile anmayacağım. Kendisinin çirkin bir iması var ve bunun peşine düşülmesi gerekiyor. Giresunspor yönetiminin, en azından basın sözcüsünün varsa öyle biri, basın sözcüsünün bu konu hakkında bir açıklama yapması gerekir. Giresunspor oyuncuları saha içerisinde takımı ezdirmemek için uğraşırken, yani puan için uğraşırken, mücadele ederken, puan ve puanlar için kazanmak için mücadele ederken yönetimin de bu tarz durumlarda sessiz kalmaması gerektiğini düşünüyorum. En azından ben bu arada seste de ufak bir problem var. Yani mikrofonumuz zaten çok iyi durumda değil, farkındayım. Bu arada tesisatı komple değiştiriyoruz yayın odasını en kısa zamanda. Çok güzel bir formata sokacağız burayı ama bugün benim ses tellerimde de çok ciddi bir sıkıntı var. Yani maçta gerçekten çok gergin dakikalar yaşadım izlerken.
Şimdi Mustafa Kaplan'a geçmiş olsun dileyelim. Tekrardan hafta içi zaten kendisiyle de bir görüşmem olur illaki. Geçmiş olsun deriz. Son durumunu öğreniriz. Rakibe gelelim. Şimdi rakip tecrübeli isimlerin hepsini toplamış. 4 maç oynamış, 8 gol atmış ve 1 gol yemiş. Pozisyon vermemize rağmen beklediklerini çok fazla vermediğimizi düşünüyorum en azından ben. Tamam, yani Manisa Spor, Manisa Futbol Kulübü bugün sahanıza ne kadar girebiliyorsa, ceza sahasına ne kadar girebiliyorsa veya diğer takımlara ne kadar pozisyona girebiliyorsa o kadar pozisyona girdiler. Burada hiçbir problem yok. Ama benim bahsettiğim şey şu: oyundan düşmedik. Her zamanki gibi bir şeyleri doğru yaptığımızı düşünüyorum. En azından savunma anlamında takımın ne kadar disiplinli kalabileceğini gördük en azından bugünkü maçta. Yani bizi genel anlamda ablukaya alamadıklarını söyleyebilirim. Yani öyle çok işte dönen toplar kaldı, tekrardan orta aç doldur boşalt gibi bir durum çok fazla yaşamadığımızı düşünüyorum ben. Onun haricinde savunma demişken Kadir Farukcan ikilisi sert ikili olur demiştik. Hatta geçen maçta Bandırmaspor maçıydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Dedik ki işte Farukcan'ın stoper oynama ihtimali var mı? Oynarsa eğer böyle böyle olur diye anlatmıştık zaten. Ve Şahin'i beke çekmiş. Talha diğer bekledi tabii. Kadir Faruk ikilisini gördük. Anıl yedekteydi. Şimdi bu ikilinin özellikle profil olarak söylüyorum. Yani şu an sahaya yansıttıklarını değil ama stoper ikilisinin nasıl olmasını beklersiniz? Birinin uzun boylu, hava hakimiyeti olan, topa basabilen, çok basit oynayan, yani çok basit oynaması gerekiyor bir stoperin bana göre ki gol yollarında bu kadar zorlanıyorsanız stoperinizin çok fazla dolambaçlı oynamaması gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü topu bir an önce oradan çıkartmak durumundasınız. Diğer isim de Kadir'den bahsediyorum. Biraz daha fiziksel mücadeleye girecek. Rakibi ısıracak. Omzunu dayayacak. Biraz da çirkef olacak mesela. <laughs> Yani bu ikili bana göre stoper ikilisi anlamında şu an Giresunspor'da işte Fenerbahçe'den örnek verecek olursam Becao Djiku ikilisini konuşmuştuk. Geçen Giresun maçından sonra örnek vermiştim. İşte Becao Djiku ikilisini Farukcan Kadir ikilisine benzetebileceğimizi söylemiştim ve aslında tam olarak da benim görmeyi varsaydığım şey oldu. Yani Becao'yu Farukcan'a benzetebilirim. Djiku'yu da Kadir'e benzetebilirim profil olarak. Yani yanlış anlaşılmasın burada dediğim. Seviye olarak kim daha öndedir bunu kesinlikle tartışmayacağım ben. Ama profil olarak en azından birbirlerine benziyorlar. Hücuma dönük bir oyunu Giresunspor'un bir türlü oturtamadığını gördük. Bir daha. Yani bu maçta da gördük. Mertan'ın fazla etkili olamadığını gördük. Bana göre de güzel beslenemediğini düşünüyorum ben. Kuvas'ın gelişiyle beraber, ki Kuvas hazır değildi ama Mertan'la çift santrafor olarak oynayabilirler. Çünkü Kuvas hazır olduğunda, ki bu maçta çok da iyi değildi yani geçen sene Kuvas gibi değildi. Kendisinin buraya gelmeden önce milli takımda da aldığı işte 70'er dakikalık bir süre var ama ne kadar hazır olduğunu bilmiyorduk. Bunu teknik ekip de zaten söylemişti. Basın toplantısında Mustafa Hoca da söylemişti. Şundan bahsediyorum. Hazır olduğunda 3. bölgede Giresunspor biraz daha top tutacak. Topa basacak. Çektar kendine alan yaratmak zorunda arkadaşlar. Onu net olarak söyleyeyim. Top rakibe geçince top bizde. Çok fazla etkili olamadık ki ona rağmen bile istatistiklerde bana göre güzel bir üstünlüğümüz var bu arada. Yani rakip takım teknik direktörünün karın ağrısını buradan anlayabiliriz. Kendisine ayrıyeten geleceğim. Bak aklıma yine geldi. Top rakibe geçince 14'e 8 faullerde bir üstünlüğümüz var mesela. Yani daha fazla faul yapmışız, daha fazla ısırmışız ki bu kadar pozisyona giren bir takıma karşı bu güzel bir silahtır. En azından çok fazla sarı kart görmezseniz veya kırmızı kart görmezseniz, oyuncularınız cezalı duruma düşmezse eğer bu bana göre güzel bir rakamdır. Faul yapmak güzel bir istatistiktir. İkili mücadelelerde en güzel kısmı da bu bak. Bu rakamı görünce gerçekten çok mutlu oldum ki basın toplantısından sonra tekrardan açtım rakamları ve bu karın ağrısının sebebini daha iyi anladım. İkili mücadelelerde 63'e 56'lık bir üstünlüğümüz var. Rakip takımın yaş ortalaması ortalama 28 falandır değil mi? 30 yaşında çok fazla oyuncu var çünkü. Ve 20 yaş ortalaması olan bir Giresunspor bu kadar ikili mücadele kazanıp, bu kadar faulle oynayıp, bu kadar az sarı kart görüp, kırmızı kart görmeden ve puan alarak sahadan çıkıyorsa bu akşam 3 puan almış kadar karlıdır. Çünkü artık savunma anlamında bir şeylerin de oturduğunu söyleyebiliriz. Tempo ve fizik olarak tamamen bir duvar gibi. Yani özellikle beklerden bahsediyorum. Gayet de iyilerdi. Şahin kanatta oynasaydı eğer daha iyi olabilir miydi? Bana göre olabilirdi. Yani Ertuğrul'un yerine Şahin'i düşünebilirdiniz. Anıl olabilirdi. Farukcan kendi mevkisinde oynardı. Bunların hepsi bir kenara. Genel anlamda Giresunspor'un hem fiziksel olarak hem oyundan düşmeme anlamında tam bir duvar gibi durduğunu söyleyebilirim. Bu bakımdan tebrik etmek lazım hocayı. Çektar, Orhan, Mertan ikilisi işlemiyor çok fazla.
Baktığımda birbirleriyle pas bağlantıları çok zayıf ki bir forvet arkası oyuncusuyla klasik bir 9 numaranın birbiriyle bağlantısı çok önemlidir. Bunun dünyada da işte Türk futbolunda da çok kez karşılıkları var. En yakın örneği Kerem ve Icardi. Yani atıyorum tamam şimdi Kerem'i Çektar'la aynı kefeye koyamam ama Çektar bu maçta kanatta da çok oynadı. Yani serbest bir 10 numaranın bu kadar çizgiye yaklaşmaması gerektiğini düşünüyorum ben. Orta alanda en azından şu bölgede biraz daha kendine boş alan bırakması gerekiyordu ama onu bir türlü beceremediği için kendisinde gördüğümüz, kendisi de zaten bunun farkında ve o pasları atamıyor bir türlü. Atsa bile Mertan ya bir şekilde aralarında bir iletişim kopukluğu olduğunu söyleyebilirim. Biraz daha beraber oynamaları gerektiğini düşünüyorum. Mertan'ın kafasını sürekli Çektar'a çevirmesi gerektiğini düşünüyorum ki aralarında bir pas bağlantısı oluşsun, markaja girebilsinler. En azından Mertan kaleye sırtını dönemiyorsa bile Çektar'a bırakabilir. Yani bunları şu amaçla söylüyorum arkadaşlar. Antrenmanları izliyoruz. Oyuncuların neler yaptıklarını antrenmanları canlı bir şekilde izliyoruz. Ve bunlara göre de maçta neler yaptıklarını konuşmaya çalışıyoruz. Antrenmanda bu bahsettiğimin hepsini oyuncular yaptı. Ben hafta içi Giresunspor'la alakalı yaptığımız videoda bunların hiçbirini konuşmuyorum. Neden? Çünkü bu taktik idmanıdır. Söylemek doğru olmaz. Ve söylememem gereken bir şeyi de söyleyerek size burada habercilik yapmış olmuyorum veya YouTuber'lık yapmış olmuyorum. Burada kulübe zarar vermiş olurum. Dolayısıyla taktik idmanda gördüklerimin hiçbirini paylaşmıyorum. Ama dediğim gibi Giresunspor'un bugün yapmak istediği ve yapamadığı ne varsa teknik ekip, başta hoca olmak üzere teknik ekip hafta boyunca çok sıkı bir şekilde, çok disiplinli bir şekilde takıma aktarmaya çalışıyorlar ve takımın da idmanlarda, özellikle taktik idmanlarda hocaların yapmalarını istedikleri şeylere cevap verdiğini görüyorum ben. En azından yapmak istedikleriyle beraber cevap verdiklerini görüyorum. Ama maç biraz daha farklıdır. Orada yaparsınız, yapamazsınız. Maçı başka, antrenmanı başka bir şekilde değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum ben. Onun haricinde dediğim gibi 0-0 böyle bir rakibe karşı en azından namağlup giden ve çok ciddi tecrübesi olan oyunculara sahip bir takıma karşı bana göre kötü değildir, gayet iyidir. Çok güzel bir fiziksel üstünlük sağladığımızı tekrar tekrar vurguluyorum. Mustafa Kaplan'a gelelim. Benim çok canımı sıktı. Yani Mustafa Kaplan adına Manisa Futbol Kulübü'nden özür diliyorum. Mustafa Kaplan'ın, hocamızın nereye yığılacağını, nereye dizlerinin üstüne çökeceğini kendi seçme şansı olmadığı için Karşı takımdan ve teknik direktöründen özür diliyorum. Burada 3. devre Furkan olarak. Gerçekten yazık günah ya. Hiç hoş oldu mu? Yok işte aramızda 3 metre vardı, işte oraya yığıldı. Sonra işte ambulansa bindi, hastaneye gitmedi. Demek ki ambulansın içinde de müdahale ediliyormuş. O zaman çok fazla bir şey yokmuş falan. Genel cerrahımız, rakip takımın teknik direktörü büyük bir zevzeklik. Büyük bir zevzeklik. Yani dilim sürçtü, tekrar tekrar söyleyeyim. Evet, yanlış duymadınız. Gerçekten zevzekçe, kendini bilmez bir açıklama ve hiç yakışmadı gerçekten onun gibi bir insana. Biz onu genelde takımlara, birinci lig takımlarına oynattığı güzel futbolla biliyoruz. Ama bugün başka bir şekilde tanımladık biz kendisini ve Giresunspor taraftarı unutmaz arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yani karın ağrısı için kendisine tavsiyem şekerli bir su ve soğuk içiniz. Bu şekilde olmaz. Onun haricinde tribünle de alakalı bir şey söylemek istiyorum. Sonra kapatacağım. Tribün yine boştu ve maçtan önce zaten biletler satışa çıktığında açıklama yapılmıştı. Dendi ki Doğu üstü kapatıyoruz. Doğu alt daha dolu olsun diye. Ve Doğu üst zaten kapalıydı. Doğu alt yarı yarıya boşalmış. Yani ben anlayamadım. Doğu üst kapalı diye Doğu alta gitmeyelim, o zaman hiç maça gitmeyelim mi dediniz? Ben bilmiyorum. Yani ne kadar sizi tribüne çağırırsa çağırsın Nait Yamak, bir türlü cevap vermek istemiyorsunuz ve ben bu kini bir türlü anlamıyorum. Gelmeyin. Giresunspor sizsiz de puan aldı bugün. Hiç önemli değil. O yüzden şahıslara bağlı kalmak istemiyorum. Kendini bilmez bir teknik direktöre bağlı kalmak da istemiyorum. Ve cefanın ne demek olduğunu bilmeyen, burada görsel bir şov var neticede, her zaman söyledim. Ve bunun maddi bir karşılığı olduğunu bilmeyen veya bilip idrak etmek istemeyen beyinsizlere de takılı kalmak istemiyorum. Ağzıma çok laf geliyor, çok şey söylemek istiyorum ama gerçekten neden gelmiyorlar sorusunun bana göre bir cevabı yoktur. Bu tamamen kıllıktandır. Yani halk arasında kıllık yapıyor derler ya. Aynen öyledir bu. Gelmesinler. Dediğim gibi Giresunspor sizsiz de bugün puan aldı. Hiç önemli değil. Almaya da devam edecektir. Müthiş bir savunma oyunu gördük bugün ve Manisa Futbol Kulübü karşısında birinci ligin şu an bana göre favorilerinden bir tanesinin karşısında bir puan almayı başardı arkadaşlar. Diyerek sözümüzü noktalayalım. Dediğim gibi tekrar Mustafa Hoca'ya da geçmiş olsun. Gelişmeleri Twitter'dan da aynı şekilde aktarmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.